Her neyse, videoyu uzatmadan bugün FNAF 1 tanıtacağız. Burada gördüğünüz gibi Freddy havalı havalı müziği var. Okumuyor. Mal mal sapık Yasmin'i çalmışım. Sapık. Burada Bonnie'miz var. Lan, ne haber Bonnie? Ne yapıyorsun lan? Eşek sıpa. Burada Chica'mız var. Ne yapıyorsun tavuk? Tavuk ne yapıyorsun? Tavuk. Burada tilkimiz var. Foxy Particles. Burada ayımız var. Bu biliyorsunuz Golden Freddy 550 ışığını yapmış. Böyle. Ya. A. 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 Ah. Üşüydü beni.
Üç kuruş için hesap sorandır. Uyanık geçinir ama yalandır. Tüm mal varlığı cebinde olandır. Liseyi 6 senede bitirmiş. Cin gibi çocuk bizim İsmail. Neden bu kadar acele etmiş? Aklını seveyim lan İsmail lan İsmail lan İsmail lan İsmail lan İsmail lan İsmail.
İsmail. Sek sek sekerek İsmail. İsmail. Rastlık çekerek İsmail. İsmail. Adresim aynı İsmail.